Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün test serverındayım. Test serverına kanalizasyon etkinliği geldi. Yakın zamanda bizlerle buluşacak olan bir etkinlik. Sizlere sadece ödülleri göstereceğim. En baştan başlayacak olursak, şöyle hemen bire çekelim. Birden başlayalım. Önemli olan ee, ödülleri göstereceğim. İki tane cilalımız var burada. Bir tane kostümümüz var. İkinci barda parıltılı veriyor iki tane. Bir tane bineğimiz var. Kırmızı kurbağa. Beş yoncamız. Zehir e, rünümüz. Beş tane parıltılı. Kahverengi yılan bineği. Dörtte beş amforamız. otuz günlük dökümcü. Pet. Burada kısa yollar penceresi veriyor. Yine bir binek daha, Kara Savaş Kertenkelesi. on amfora, envanter genişletmesi, üç tane parıltılı. Bir rün e, daha var, zehir rünü. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz antik bilgi var. on kraşerit, beş yüz draken çekirdeği. Burada beş tane parıltılı, elli tane yonca, yüz maymuncuk, yirmi beş kraşerit, yine bir zehir rünü ee, ve iki tane kusursuz taş. Evet, son barımızda ise mavi şematik atıyor. Ee, iki tane rün kesesi, beş K ander, ee, bir zehir rünümüz daha var. Kusursuz, beş tane kusursuz kese veriyor ve süslü fare veriyor. Bunu geçen etkinlikte bayağı zordu düşürmek. Burada e, ilerleme çubuğuna koymuşlar. E, iki tane kutsal taşımız ve bir tane kraliyet taşımız var. Taş konusunda bayağı cömert davranmışlar. Taşları eksik olanlar burada bayağı bir e, taşını tamamlayacak gibi görünüyor. Hemen e, diğer bara bakalım. Burada önemli olan bir tane cilalımız var. Bir tane parıltılı var. Yeşil e, özlü girdap var. İkide ise beş amfora, binek, e, bir üst kademe binek yapmak için malzeme veriyor. otuz tane yoncamız, on tane kraşeritimiz var.
Buradan önemli olan bir tane parıltılı mücevher, elli yonca ve tekrardan e, fare bineğini yapmak için kullanılan ek malzemesi var. Etkinlik e, barı bu şekilde arkadaşlar. Ödüller bu şekilde. E, etkinlik geçen etkinlik gibi herhangi bir değişiklik yok. Maplardan e, farm yaparak giriş kasıyorsunuz. Kanalizasyon anahtarı kasıyorsunuz. Bu kanalizasyon anahtarıyla maplara giriyorsunuz. Girişimiz e, burada. Gördüğünüz gibi normal modda altı tane istiyor. Eziyetli'de dokuz, Ölümcül'de on iki, C birde on sekiz, C ikide yirmi dört, C üçte otuz altı ve C dörtte e, cehennem geçit parçasıyla kırk sekiz adet istiyor. Bu mapta e, fare kral düşürme olasılığınız var. Önceki map gibi e, mapın kenarına, yani ş-, e, şurada alt tarafta, yani şöyle gösterecek olursak e, kral fareyi gördüğünüz zaman o gün e, burayı farmlayıp e, buradan düşürebilirsiniz. E, başka şu şekilde diğer girişi de göstereyim size. Yani, e, şu mapı, şu barı yapacağımız yeri, ilerlemeyi alacağımız yer. Evet, kalenin altındaki kanalizasyon. Buraya da bu kale kanalizasyonu vanası istiyor. Bu vanayı da envanterimizde amfor açarak veya e, mapları farmlayarak e, etkinlik maplarını oradan düşürürüz. Şu gördüğünüz vana sapı, vana gövdesi, vana yayı ve vana boğazı. Bunları birleştirerek, dördünü birleştirerek giriş elde ediyorsunuz. Bu girişle beraber içeri girip boss'u keserek e, etkinlik ödüllerini e, alabiliyorsunuz. E, etkinlikle ilerlemesini gösterdim. Ufaktan da anlatmak istedim. Kanalizasyon e, anahtarını dediğim gibi mapları farmlayarak ufak e, fareler var. Onlardan düşer, düşürerek elde edebiliyorsunuz. Bol bol giriş kasarsınız. Draken etkinliğinde, pardon, Dragon etkinliğinde amforalarınızın bir kısmını bu etkinliğe saklamanızı tavsiye ederim. E, Dragon'da bol bol farm yaparak en az yüz amfora anahtarınızı bu etkinliğe saklayın ki e, hem ilerleme olsun, e, bu gördüğünüz vanalardan ve özden, öz bayağı bir lazım olacak size. E, gelen özü, yani boss'u keserken etkinliğin özünden ihtiyaç var. Şuradan geçen etkinlikten kalmıştı sanırım da elimde. Evet, şu. Şu panzehir özünden bu etkinlikte kullanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Ee, umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.